Selam herkese. Dizilere devam ediyoruz. İndirgeme konusunu işleyeceğiz bugün ama indirgemenin içinde neler var merak ediyor musunuz? Çok enteresan şeyler anlatacağım size. Gelin hadi. Evet, indirgemeli dizi. Ne demek indirgemeli dizi? Bir terimi kendinden önceki bir veya birkaç terimin cinsinden ifade edilebilen, tanımlanan dizilere biz indirgemeli dizi diyoruz. Bu bağıntıya da yani indirgeme bağıntısı diyoruz. Mesela en meşhurları, bu dizilerin en meşhurları Fibonacci dizisi. İndirgemeli dizi en güzel örneklerden bir tanesidir. Şimdi bu indirgemeli dizilerde bir terim bulunurken oradaki mesela belki 5. terimi bulmak için örneğin 6. terimi önce bulman gerekebilir. Yani birbiriyle ilişkilidir bu mutlaka. Ne yapacağız? Verilenden yararlanarak istenen terime doğru gitmeye çalışacağız. Bazen ilerleyerek, bazen gerileyerek ona ulaşmaya çalışacağız. Ama başlangıcınızı n eşittir 1 olarak düşünürseniz ileriye doğru gitmeniz lazım. Çünkü dizi dediğimiz neydi? Doğal sayılarda, pardon, pozitif doğal sayılarda ya da pozitif tam sayılarda tanımlanan fonksiyon demekti. Şimdi Fibonacci dizisine bakalım bir. Evet, nedir Fibonacci dizisi? Aslında bunu hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Belki detayı bilmeseniz bile. Aslında Fibonacci dizisi, Fibonacci İtalyan bir matematikçi. Bulduğu sayılara kendi adını vermiştir. Sayılarımız 0, 1, 2, 3, 5 şeklinde devam eder. Şimdi bu sayıların özelliği ne? Bu sayıların özelliği kendinden önceki gelen sayıya bölersek altın oranı buluruz. Mesela örnek verelim 8, 13. Yani 13'ü 8'e bölerseniz neyi bulursunuz? Altın oranı. Altın oran yaklaşık olarak 1.61 olarak alıyorum ben. Küsuratı var. Yani irrasyonel bir sayı. Fi sayısı aslında altın oran dediğimiz fi sayısı neydi fi sayısı? 1 artı kök 5 bölü 2'dir. İrrasyonel bir sayıdır. Yaklaşık olarak neydi? 1.61'dir. Fibonacci sayılarının en önemli özelliği bir sayıyı, Fibonacci sayısını kendinden önce gelen Fibonacci sayısına böldüğümüzde altın oranı verir.
Yani altın orana yaklaşır diyelim. Sürekli yaklaşacak şekilde ilerler. Şimdi Fibonacci sayısının aslında başka özel durumları da var ve bunlar matematikçiler tarafından kullanılmış, pek çok kullanım alanı oluşmuş. Nereden çıkmış bu Fibonacci sayılarının çıkış hikayesini belki duymuşsunuzdur. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. İtalyan matematikçi Fibonacci yazdığı matematik kitaplarının birinde tavşan çiftliği olan bir arkadaşıyla ilgili iddia ettiği bir problem vardır. Arkadaşıyla ilgili olduğunu iddia ettiği bir problem vardır. Bu probleme göre arkadaşının çiftliğindeki tavşanlar doğdukları ilk 2 ay yavru yapmazlar. Üçüncü aydan itibaren her çift her ay bir çift yavru yapar. Buna göre Fibonacci'nin arkadaşı bir çift tavşanla başlarsa kaç ay sonra kaç çift tavşan olur gibi böyle bir problem var. Bu problemin çözümüyle alakalıdır bu sayılar. Genel terimini de vereyim. Fibonacci dizisindeki terimlerin genel yazılışını F ile gösterirsek Fn eşittir Fn-1 artı Fn-2. Şimdi birinci terimimiz, bakın F1'imiz bu, F2'miz bu, F3'ümüz böyle devam ediyor. İstediğinizi yerine koyun. Mesela kaçıncı terimi bulacağız? F7'yi bulacağız diyelim. F7 neye eşit? F6 artı F5'e eşit. Bakın gerçekten de bulalım. Birinci terim, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Şimdi yedinci terimi bulmak için ne yapıyorum? Yedinci terimi bulmak için altıncı terimle beşinci terimi topluyorum. Altıncı terimim 5, beşinci terimim 3, toplamı 8'i veriyor. İşte bu indirgemeli dizilere de en güzel örneklerden biridir. Evet, AN dizisinin terimleri arasındaki ilişkiyi vermiş bizden, A3'ü vermiş, A6'yı istiyor. Ben şimdi A3'ü kullanıp A6'ya ulaşmaya çalışacağım. A3'ü kullanmak için n yerine bakın 2 de yazabilirim, 3 de yazabilirim. Ama ileri doğru gitmek istediğim için 3'ten başlıyorum. N yerine 3 yazarsam A4 eksi A3 eşittir 3'e. A3'ü zaten biliyorum. Bakın bir sonraki adıma geçeceğim. Yani A4'ü bulacağım. A4 eşittir 3 artı A3. A3'ün değerini ne vermişti? 8. Yani 3 artı 8'den 11. Yani A3'ü kullanıp neyi buldum? A4'ü buldum. Şimdi A4'ü kullanıp A5'i bulacağım. A5'i kullanıp A6'yı bulacağım. Böyle böyle zaten A6'yı <laughs> istiyormuş. A6'da duracağız. Şimdi n yerine 4 verirsem şurada yerine yazıyorum bakın. Çünkü dizinin terimleri arasındaki ilişki bu.
4 yazarsam A5 eksi A4 eşittir 3'e. A5 eşittir 3 artı A4 olacak. Şunu düzeltelim. A4'ü 11 bulmuştuk. 3 artı 11'den onu da 14 olarak bulacağız. Ve şimdi n yerine 5 veriyorum. N eşittir 5 için A6 eksi A5 eşittir 3'e. A6 eşittir 3 artı A6, çok özür dilerim, A5 olacaktı. Ne bulmuştuk A5'i bir önceki adımda? 14 bulmuştuk. Şöyle 3 artı 14'ten 17 cevabını buluruz. Yani 6. terimi 17'dir. Evet, gene AK dizisinin terimleri arasındaki ilişkiyi vermiş bakın. A2'yi vermiş, A5'i de soruyor. A2'yi kullanarak A5'e ulaşmaya çalışacağım. Şimdi N yerine, çok özür dilerim, N değil burada K cinsinden vermiş. K yerine 2 yazarsam hemen şurada yerleştiriyorum. A3 eşittir 3A2 eksi 2. A2 biliyorum zaten. 3 çarpı A2 yerine 6 yazdım. Eksi 2. 18 eksi 2'den 16 olarak buldum. Bakın A3'ü buldum. A2 kullandım, A3'ü buldum. A3 kullanıp A4'ü bulacağım. A4'ü kullanıp A5'i bulacağım. K eşit 3 için gene burada genel terimde yerine yazıyorum. A4 eşittir 3A3 eksi 2. 3 çarpı A3'ü 16 bulmuştum. 48, 2 çıkardım. 46. A4'ü buldum. Ve K eşittir 4 için A4, çok özür dilerim. A5 eşittir 3A4 eksi 2. 3 çarpı A4 yerine 46 yazdım. Eksi 2. 3 ile çarparsak 18, 12, 13, 138 yapar. 2'yi çıkarırsak da 136 olarak buluruz. Burada A1'i vermiş. Gene dizinin terimler arasındaki ilişkiyi vermiş. 12. teriminde soruyor. Şimdi bir önceki sorularda böyle 2-3 adım ilerledik, bulduk. Ama düşünün A1'den A12'ye kadar her seferinde bir işlem yapmak oldukça zaman alacaktır. Bunun yerine aradaki ilişkiyi veren bir ifadeyi bulmak, yani bir örüntü varsa onu bulmak çok daha kolay olacaktır.
Ben onun için şu bize verilen ifadede şöyle bir şey yapacağım bakın. Her iki tarafı AN'e böleceğim. Yani AN artı 1 bölü AN eşittir N artı 5 olacak ve bunu kullanacağım. Şimdi A1'i biliyorum ya. Şimdi N eşittir şuradan başlayayım da daha kolay olsun. N eşittir 1'den başlıyorum. N yerine 1 yazarsam A2 bölü A1 eşittir 1 yazdım. 1 artı 5'ten 6. N yerine 2 yazdım. A3 bölü A2 eşittir 2 artı 5'ten 7. N yerine 3 yazdım. A4 bölü A3 eşittir 3 artı 5'ten 8. Nokta nokta. Ben tabii 12. terimi A12 bulmaya çalışıyorum ya. A yerine 11 yazdım. A12 bölü A11 eşittir 11 artı 5'ten 16. Şimdi bunları ne yapacağım? Bunları taraf tarafa çarpacağım. Neden? Çünkü ben A1'i biliyorum. A12'ye de ulaşmaya çalışıyorum. Aradakiler diğerleri beni ilgilendirmiyor. Neden çarpacağım? Bölüm durumunda olduğu için bu ifadeler bölmenin tersi nedir? Çarpmadır. Onunla yok etmeye çalışacağım. Şimdi taraf tarafa çarpıyorum. Şu tarafa yazıyorum bakın. A2 bölü A1 çarpı A3 bölü A2 çarpı A4 bölü A3 nokta nokta A12 bölü A11 eşittir 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı nokta nokta 16. Şimdi burada bir düzenleme yapalım. Şimdi şöyle sadeleşenleri görüyorsunuz zaten. Şöyle gidecek. Şimdi ne kaldı yukarıda? A12 kaldı bölü A1 eşittir. Şimdi bunu da faktöriyel cinsinden yazabilirim ben. 16'dan 6'ya kadar gelmiş. Yani 16 faktöriyel bölü 5 faktöriyel dersem işi götürürüm. Peki A1'in değerini, A1'in değeri 5. Şimdi onu yerine yazıyorum. A12 bölü 5 eşittir 16 faktöriyel bölü 5 faktöriyel de 5 çarpı 4 faktöriyel diye yazıyorum. Neden? Şunları sadeleştireyim diye. Dolayısıyla A12 neye eşit olmuş oldu? 16 faktöriyel bölü 4 faktöriyele eşit olur. Evet, AN dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Yani bunlarda ne yapabilirsiniz? Tabii deneye yanıla bunu bulabilir misiniz? Yani n'e birden değerler vererek yapmaya çalışabilirsiniz ama biraz zor. Burada polinom bölmesi kullanacağız. Yani polinom bölmesini normal klasik polinom bölmesi gibi de yapabilirsiniz veya kesirli olarak da yazmaya çalışabilirsiniz. Ben iki türlü de yapacağım bunu. Yani şöyle birinci yol diyorum. Polinom bölmesi yapacağım birinci yolda. Yani 4n artı 32'yi n artı 3'e böleceğim. Bildiğiniz klasik polinom bölmesi. 4 ile çarpıyorum. 4n artı 12 Çıkarıyorduk hatırlarsınız. Eksi eksi olacak. Şunlar gitti. Burada ne kaldı? 20 kaldı. Tamam. O zaman nasıl yazıyorum? Tam kısmı 4 olacak. Pay da zaten asla değişmez. Pay kısmı da 20 olacak. 4 tam 20 bölü n artı 3. Şimdi 4 zaten bir tam sayı olduğu için sıkıntı yok. Yani bizim için önemli olan ne? Şurası. Şimdi bunun tam sayı olabilmesi için n artı 3'ün 20'yi bölen pozitif sayı olmalı. Zaten en pozitif doğal sayı, onu biliyoruz. Şimdi n yerine ne yazarsam 20'yi böler. 1 yazarsam 4 olur. 3 ile topladığımda 20'yi böler. Başka 2 yazarsam 5 olur. 20'yi böler. Başka 7 yazarsam 10 olur. 20'yi böler. Başka 17 yazarsam 20 olur. 20 20'yi böler. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane terimi vardır tam sayı olan. Bu birinci yol. İkinci olarak şöyle de düşünebilirsiniz. 4n artı 32 n artı 3, yani payla payda arasında bir ilişki kuracağım. Bunun için de pay kısmını 4 parantezine alıyorum. Payda da n artı 3 olduğu için buraya da n artı 3 yazıyorum. Şimdi bakın dağıttığınızda 4n artı 12 oldu. Halbuki ne var burada? Artı 32 var. O zaman yanına 20 eksik kaldığı için onu da tamamladım. Şimdi bu ifadeyi ayrı ayrı paydada yazıyorum. Yani 4 çarpı n artı 3 bölü n artı 3 artı 20 bölü n artı 3 olarak yazıyorum. Şunlar sadeleşti. Ne kaldı? 4 artı 20 bölü n artı 3 kaldı. Zaten bu tam sayı olduğu için sıkıntı yok. Sıkıntı nerede? Burada. Bundaki mantığı da zaten şurada gösterdim. Buradaki gibi düşünebilirsiniz. Evet, bu defa dizisini tam sayı yapan en küçük ve en büyük terimler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Artık burada yöntemi siz tercih edin. Polinom bölmesiyle mi yaparsınız yoksa benim yaptığım gibi ortak parantez mi kullanırsınız? Burayı tercihi siz yapın. Ben ortak parantez kullanıyorum. 9 parantezini aldım. N artı 3. 9n artı 27. 48 olması için 21 ekledim. Bölü n artı 3. Ayrı ayrı yazdığımda 9 n artı 3 bölü n artı 3 artı 21 bölü n artı 3 olarak yazdım. Şunlar gitti. O zaman soru şöyle oldu. 9 artı 21 bölü n artı 3 oldu. Şimdi 9 zaten tam sayı olduğu için sıkıntı yok. Nereye bakacağım ben? Buradaki n yerine yani 21'i bölebilen sayıları düşüneceğim.
En küçük, en büyük ne yazabilirim diye düşüneceğim şimdi n yerine. Biraz önce yaptığımız gibi yapacağım. N yerine öyle bir şey yazayım ki 3 ile topladığımda 21'e bölünsün. N yerine yazabileceğiniz en küçük sayı zaten 1. Neden 1? Çünkü biz dizileri nerede tanımladık? Pozitif doğal sayılarda. 1 yazamam, 4 olur, bölmez. Ne yazabilirim? En yakın 3 yazabilirim. Çok özür dilerim. 4 yazabilirim. 4 artı 3 7 tam bölünebilir. 7 böldü. Başka 21'i bölen ne var? 7 dışında ne böler? Kendisi böler. Bir de ne yazabilirim 21'e bölünmesi için? 18 yazarım. 18 artı 3 21. 21 21'i böler. Dolayısıyla en küçük dördüncü terim, en büyük de 18. terim. Yani A4 ve A18 olarak yazabiliriz. Evet, dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Şimdi burada gene yöntem size kalmış bir şey. İsterseniz polinom bölmesi yapın, İsterseniz böyle benim yaptığım gibi ortak parantezler, tam kareler. Burada tabii ikinci dereceden bir polinom fonksiyonu var pay kısmında. Tam kareler kullanarak da yapabilirsiniz. Burada tercih size bırakıyorum ama polinom bölmesi her zaman çok daha kolaydır. Şimdi birinci yol olarak ben gene polinom bölmesi yapacağım. Yani n kare artı 7n artı 18'i n artı 1'e bölüyorum. N ile çarptım. N kare artı n. Hemen işaret değiştirdim. 6n artı 18 oldu. Artı 6 ile çarptım. 6n artı 6 işaret değiştirdim. Ne kaldı burada? 12 kaldı. Yani soru şöyle oldu. Tam kısmı n artı 6. Payda zaten değişmez. Pay kısmı da 12. Şimdi buranın zaten tam sayı olduğunu söyleyebilirim. Neden? N çünkü pozitif bir doğal sayı ya da pozitif tam sayı, 6 fazlası dolayısıyla tam sayı olacaktır. Benim için önemli olan neresi? Bu kesirli ifade. Şimdi n yerine ne yazayım ki 12'yi tam bölsün? En küçük yazabileceğiniz sayı zaten 1. Çünkü biz dizileri nerede tanımladık? Pozitif doğal sayılarda. 1 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. 2 olur. 12'yi tam böler. Başka ne yazabilirim? 2 yazabilirim. 3 olur. Tam böler. 3 yazabilirim. Toplamı 4 olur. Tam böler. 5 yazabilirim. Toplamı 6 olur. Tam böler. Ve 11 yazabilirim. Toplamı 12 olur. 12'yi tam böler. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane terim vardır. 5 farklı terim yazabiliriz. 5 tane tam sayı terimi vardır. Şimdi şöyle çözebiliriz. Farklı bir yol olarak.
N kare artı 7n artı 18 n artı 1 ya paydadaki n artı 1'in karesi diye alırsam ben, bak şimdi pay kısmını n kare artı 2n artı 1 olur. Yani 7n olması için 5n'e ihtiyacım var. 18 olması için de 17'ye ihtiyacım var. Bölü n artı 1 diye yazdım. Şimdi bu ortak paydayı ayrı ayrı yazıyorum. N artı 1'in karesi bölü n artı 1 artı 5n artı 17 bölü n artı 1 diye yazıyorum. Şöyle. Şu kareyle n artı 1 gitti. Ne kaldı burada? N artı 1 kaldı. Şöyle yazayım. Artı. Şimdi buradaki ikinci kısımda da birbirine benzetmek için yukarıyı 5 parantezine alıyorum. N artı 1 diye yazıyorum. 5n artı 5 oldu. 17 olması için 12 eksik bölü n artı 1. Burada da gene ayrı ayrı payda da yazacağım. N artı 1'im vardı zaten, yazdım. 5 çarpı n artı 1 bölü n artı 1 artı 12 bölü n artı 1 diye yazıyorum. Şunlar da sadeleşti. Şimdi n artı 1 artı 5 yani n artı 6 oldu. Artı 12 bölü n artı 1 oldu. Zaten burası bir tam sayı. Bakın biraz önce bulduğumuzun aynısını bulduk. Bu da n yerine yazacağımız sayılar 12 tam bölen sayılar olmalı. Onun yerine de neler yazacağımızı zaten bulmuştuk. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bu defa dizinin kaç terimi negatiftir diyor. Negatif ne demek? Sıfırdan küçük demek. Demek ki ben nasıl düşüneceğim? N kare eksi 5n eksi 14 küçüktür 0 diye düşüneceğim. Bu ikinci dereceden bir eşitsizlik. 11. sınıfta bunları görmüşsünüz. Bir eşitsizliği çözmek için ne yapıyoruz? Önce sıfıra eşitliyoruz, köklerini buluyoruz, işaret tablosu yapıyoruz, tabloda inceliyoruz, cevabı buluyoruz. Ben de öyle yapıyorum. N kare eksi 5n eksi 14'ü sıfıra eşitledim. Şimdi çarpanlarını ayıracağım. Eksi 7 artı 2 çarparsanız eksi 14, toplarsanız eksi 5. Demek ki kökün bir tanesi 7 olacak, bir tanesi de eksi 2 olacak. Şimdi tabloyu yapıyorum. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında köklerimi, bulduğum kökleri küçükten büyüğe sıralıyorum. 7 yerine 5 yazdım. 5 benim uğurlu sayım ya. Sürekli elim 5'e gidiyor nedense. Şimdi eşitsizliğim küçüktür 0 olacak. Eşitsizliğimde eşitlik olmadığı için içlerini boş bıraktım. En büyük dereceli terimim n kare işareti pozitif, pozitifle başlıyorum. Artı, eksi, artı, sıfırdan küçük dediği için şurayı taradım. Demek ki burası benim çözüm kümem. Yani eksi 2 n 7 olacak. Şimdi n dediğimiz sayı pozitif doğal sayı olmalı. Yani n yerine en küçük ne verebilirsiniz? 1, 2, en büyük de 6 verebilirsiniz. 7'den küçük olmalı. Yani kaç tane terimi negatiftir? 6 tane terimi negatiftir. Şimdi dizimiz ikinci dereceden bir fonksiyon şeklindeyse biz biliyoruz ki ikinci dereceden fonksiyon grafiklerine parabol diyoruz. Ve biz o parabolün tepe noktasına bakarak parabolün alabileceği maksimum ya da minimum değerler nasıl bulunur bunu biliyoruz 11. sınıfta. Burada da eğer dizimiz ikinci dereceden bir dizi ise a n kare artı bn artı c şeklinde ise en küçük veya en büyük terimini bulmak için bu dizinin aynen paraboldeki gibi parabolün tepe noktasını bulacağız. Ne yapıyorduk? R'yi buluyorduk. R'den yararlanıp K'yı buluyorduk. Ondan sonra tepe noktasının K'sı bize maksimum ya da minimum değerini veriyordu. Eğer kollar yukarı doğruysa, ne zaman kollar yukarı doğru oluyordu? A yani x karenin katsayısı sıfırdan büyükse yani pozitifse o zaman bir minimumumuz var. Eğer kollar aşağı doğruysa yani A negatifse o zaman da bir maksimum değerimiz vardır. Şimdi eğer bulduğumuz sonuç, şuraya not olarak yazayım, yani R, eğer pozitif bir tam sayı çıkmadıysa sonuç negatif olabilir ya da pozitif olur ama bir tam sayı olmaz. Pozitif bir tam sayı değil ise o zaman ne yapacağız biz? En yakın bu sayıyı şöyle yazayım. Bir saniye. R'ye en yakın pozitif tam sayıyı alacağız. Tamam. Şimdi bir de hatırlatma yapmak istiyorum. Parabolde tepe noktasının R'sini K'sını bulurken nasıl kullanıyorduk formülleri? Onları da bir hatırlatalım. İkinci dereceden denklemlerin grafiğine parabol demiştik. Ax kare artı bx artı c şeklindeki fonksiyon grafikleri paraboldü. R dediğimiz burada eksi b bölü 2a'ya eşitti. K dediğimizde f R'ye eşitti. Eğer a yani sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru, o zaman burada bir minimum oluyordu. Eğer a sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru, o zaman burada da bir maksimum oluyordu. R'yi bulduktan sonra eğer R'yi pozitif bulamazsak, çok özür dilerim. Burada R dedim ama R değil K olacak. Hemen düzeltiyorum. Çünkü en büyük ya da en küçük değerimiz neye göre belirleniyor? K'ya göre.
K'yı eğer pozitif bir reel sayı, pozitif bir tam sayı olarak bulamazsak bulduğumuz sayıya en yakın pozitif tam sayıyı alacağız. Ondan sonra da yerine yazarak işte kaçıncı terim olduğunu bulacağız. Bu defa dizinin kaç terimi pozitiftir diyor. Mantık aynı. Nasıl sayılar pozitif sayılar? Sıfırdan büyük sayılar. O zaman ben diyorum ki eksi 4n artı 18 bölü n artı 1 büyüktür 0. Bunu istiyor bizden. Bu bir eşitsizlik. Eşitsizlik çözerken ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Kökleri buluyoruz. Sonra tabloda inceliyoruz bunu. Ben de öyle yapıyorum. Eksi 4n artı 18 bölü n artı 1'i sıfıra eşitledim. Bu işlemin sonucu sıfırsa kökleri bulmak için pay ve paydayı ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. Eksi 4n artı 18 eşittir 0. 4n eşittir 18, n eşittir 18 bölü 4 ya da sadeleştirirseniz 9 bölü 2 olur. N artı 1 eşittir 0 dersek de n buradan eksi 1 olur. Şimdi tabloyu yapıyorum. Köklerimi küçükten büyüğe yerleştiriyorum. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında en küçük köküm eksi 1, diğer köküm 9 bölü 2. Eşitsizlikte eşitlik yok. İçlerini boş bıraktım. Ne arıyorum? Büyüktür 0 arıyorum. Şimdi işarete bakıyorum. Paydaki n'in işareti eksi, paydadaki n'in işareti artı, eksinin artıya bölümü eksi, eksiyle başladım. Eksi, artı, eksi. Nereyi tarayacağım? Sıfırdan büyük olan yeri, yani burayı tarayacağım. Şimdi bu arada alabileceğim sayıları söyleyeyim. 9 bölü 2, 4,5 olarak düşüneyim. Eksi 1 ile 0 arasında ne alabilirim? En küçük zaten 1 alırım. Pozitif doğal sayı almak zorundayız ya dizilerde. 1, 2, 3, en fazla da 4 alabilirim. Yani 4 farklı pozitif terimi vardır diyebiliriz. Evet, AN dizisinin en küçük terimini istemiş bizden. Gördüğünüz gibi dizi ikinci dereceden bir fonksiyon şeklinde. O zaman yani paraboldeki gibi düşüneceğim. Yani bunu tepe noktasının K'sını bulacağım ama önce R'yi buluyorum. Genel yazılışımızdan dikkat ederseniz R ne eşitti? Eksi B bölü 2A eşitti. Yani A'sı 5, B'si 18, C'si 4. Eksi 18 bölü 2 çarpı 5, 2 ile de 18'i sadeleştirdim. Eksi 9 bölü 5'i buldum. Şimdi K'yı bulacağım F R'den, yani F eksi 9 bölü 5. F niye diyorsam A demem lazım aslında. Burada yani dizide fonksiyonda nasıl ki G, F, H harflerini kullanıyoruz. Dizide de A, N, B, N, C, N gibi harfleri kullanıyoruz. Yoksa çok da önemli değil. Şimdi yerine yazıyorum. 5 çarpı eksi 9 bölü 5'in karesi artı 18 çarpı eksi 9 bölü 5 artı 4.
5 çarpı 81 bölü 25 artı eksi eksi 162 bölü 5 artı 4. Şimdi şöyle sadeleştirdim. 81 bölü 5 eksi 162 bölü 5 eksi 81 bölü 5 oldu. Artı 4. 5 kere 4 20. Eksi 61, eksi 81 ile topladım. Eksi 61 bölü 5 oldu. Yani pozitif bir tam sayı bulamadık. O zaman eksi 61 bölü 5'e yakın en küçük pozitif tam sayımız kaçtır? 1'dir. K'yı 1 alacağım. Demek ki bunun en küçük terimi A1'dir. Birinci terimidir. Hemen yerine yazıyorum. 5 çarpı 1'in karesi 1 artı 18 çarpı 1 artı 4. Yani 5 artı 18 artı 4. O da ne yapar? 27 yapar. Evet, dizisinin en büyük terimi kaçtır? Gördüğünüz gibi n karenin işareti negatif, yani kollar aşağı doğru. Dolayısıyla parabol şeklinde düşündüğümüzde maksimum değer alacaktır. Şuraya hemen gene bir özet yapayım. Ax kare artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden fonksiyonların grafiğine parabol dedik. R dediğimiz tepe noktasının apsisiydi. Eksi b bölü 2a'ya eşit. K dediğimiz ordinatıydı. F R'ye eşit. Biz şimdi K'yı bulmaya çalışacağız. Tamam. Önce R'den başlayalım. Eksi B'si 16, A'sı eksi 3. 2 ile de 16'yı sadeleştirdim. Eksi eksi artıya döndü. 8 bölü 3 olarak buldum. Tamam. K'yı bulacağım. Yani F R'den yerine yazıyorum. Eksi 3 çarpı 8 bölü 3'ün karesini aldım. 64 bölü 9 artı 16 çarpı 8 bölü 3 artı 4. Hemen şöyle sadeleştireyim. K eşittir. Eksi 64 bölü 3 artı 8 kere 6 48, 8, 4, 12, 128 bölü 3 artı 4. Şimdi burada paydalar ortak. Toplarsak 64 bölü 3 artı 4 olur. Onu da paydalarını eşitlersek 4 kere 3 12, 64 daha 76 bölü 3 olur. Dolayısıyla bunu da yaklaşık, yani bu bir tam sayı değil ama en yakın 76 bölü 3'e en yakın tam sayı değerimiz 25. Demek ki 25. terim A25, 25. terim en büyük terim olur.